Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün sizlerle hafta yedi sorularını çözeceğiz. Bu haftaki konumuz Turtle kütüphanesini kullanarak özyinelemeli bir şekilde ağaç çizdirmek. Dosyamızda problemden şöyle bahsedilmiş. Önce bir çizgi çizilecek. Ondan sonra sağ tarafa ve sol tarafa doğru altmış derece döndürülüp aynı işlem belirtilen sayı kadar, işte bu belirtilen sayıda level denmiş. Level sıfır olana kadar da bu işlem devam edecek. Her dal bir sonrakine geçildiği zaman sıfır yedi ölçeğinde küçültülecek. Yani ilkinin uzunluğu yüz ise ikincisi yetmiş, ikincisi yetmişin işte yedi bölü onla çarpı kırk dokuz falan diye küçülerek gidecek. Böyle dallı bir yapı oluşacak. Ve çok anlatması zor bir konu değil geçen haftakine göre. O yüzden direkt kodlamaya geçebiliriz. Sadece kodlarken üstüne durmak istediğim bazı noktalar var. Önce Turtle kütüphanemizi import edelim. Bir tane main fonksiyonu oluşturalım. Şimdilik hiçbir şey yapmasın. Ee, bu main fonksiyonunda çağıracağımız bir fonksiyonumuz daha olacak. Fractal tree diyelim. Bu bizden bir tane turtle nesnesi alacak. Sonra uzunluk alacak. Sonra level alacak. Bu da şimdilik bir şey yapmasın. Önce kaba iskeletimizi oluşturalım. Sonra eğer çalıştırılan dosyamız bu dosyanın kendisi ise main fonksiyonu çağrılsın. Kodlamaya geçebiliriz. Önce Turtle kütüphanesi bizim iki boyutlu çizim yapmamızı sağlıyor. Eksenleri görmemizi, onun dışında renklendirmeleri, bu tarz görselleştirmeler için kullandığımız bir kütüphane. Bu kütüphaneyi kullanmak için bir Turtle nesnesi oluşturmamız lazım. Turtle kütüphanesinin Turtle sınıfından bir nesne oluşturuyorum. Bu oluşturduğum nesnenin bazı özellikleri olacak. İşte ne bileyim çizim yapılırken gözükmesin gibisinden. T nokta hide turtle diyorum. Bu gözükmeyecek. Onun dışında ne vardı? Hızımız sıfır olacak. Bizim sabit bir hızımız yok. Olabilecek maksimum şey. Bunun dokümantasyonuna bakarsanız da görürsünüz. on tab tabanına göre hız belirtiyoruz. Biz sıfır olsun istedik. Bunu değiştirip sonuçlarımızın ne olacağına da bakarız. Varsayılan olarak bizim turtle nesnelerimiz sağ tarafa, yani eksenimizin artı x yönüne doğru bakarlar. Fakat size sorudan aşağıdan yukarıya doğru çıkmamız istenmiş. Bu yüzden eğer ben sağa dönük artı x'e bakıyorsam, yukarı bakmam gerekiyorsa sola doğru doksan derece döndürmem gerekiyor. Sola doğru doksan derece döndürdükten sonra asıl bizim yapacağımız kısım. Önce bir levelimiz olsun. Örnekte level'i vermiş mi? Ee, burada örnek bir level verilmemiş. Ben şimdilik on bir diyor ya da ufak bir şey olsun, beş olsun, bunu arttırır, birlikte bakarız çıktıların nasıl değiştiğine. Ondan sonra şimdi çizdirmeye başlayabiliriz. Fractal fonksiyonumu çağırıyorum. Önce ne alacaktı? Turtle nesnemizi alacak. Uzunluk olarak kaçla başlayalım? Yüzde dosyada öyle diyor olması lazım. Ee, dosyada yine bir şey söylenmemiş. Biz yüzde başlayalım. Kısaltarak gideriz. Seviye olarak da level'ı verdim. Bunu yaptıktan sonra t nokta done diye bizim bir metodumuz daha var. Bu metot bizim artık bu turtle'la, yani bu çizim yapan şeyle, nesneyle işimizin bittiğini söylüyor. Bu en sondaki aslında ilk çağırdığımız fonksiyon kendi içinde diğer fonksiyon kendini bir daha çağıracak. Hepsi bittiği zaman T ile bizim işimiz bitmiş demektir. Şimdi fractal tree fonksiyonuma geliyorum. Burada önce levelimizi kontrol edeceğiz. Eğer levelimiz sıfırdan büyükse çizim yapacağız. Onu da nerede söylemiş? Recursion must stop when level equals to zero. Yani level sıfıra eşit olduğunda bitecek. Biz bunu bu şekilde kontrol ediyoruz. Başlayalım. Level sıfırdan büyükse önce düz bir çizgi halinde uzunluğum kadar bir gideyim. Uzunluğum kadar gittikten sonra uzunluğum kadar gittikten sonra biz iki tane daha dala ayıracağız. Önce sol, sonra sağ ya da tam tersi yapabilirsiniz, fark etmez. Önce uzunluğum kadar çizdirdim. Bu aradaki açı altmış derece. Sola doğru altmış derece döndürüp tekrardan bir ağaç çizdireceğim. Ondan sonra sağ tarafa dönüp bu sefer önce sola döndürdük. yüz yirmi derece sağa döndürüp açıyı burada bize vermiş. Artı altmış eksi altmış, yani artı altmış sola gittikten sonra yüz yirmi derece sağa gitmekle aynı şey. Sola altmış gidip yüz yirmi sağa gidip sağ taraftaki ağacı çizdireceğiz. Fakat bu rekursiflikten kaynaklı gittik, sola gittik, sola gittik, sola gittik, sola gittik. Tekrardan eski bulun sağ tarafa giderken eski bulunduğumuz konuma gelmem gerekiyor. Çünkü gel önce yukarı doğru gittim, sola doğru çizdirdim.
Ben tekrardan bu ilk etaptaki sağı buradan çizdirirsem istemediğim bir şekil oluşur. Geri geleceğim, sonra tekrar sağa gideceğim. Önce düz bir şekilde gidiyoruz. Ondan sonra sola doğru bir altmış derece döndürüyorum. altmış derece sola doğru döndürdükten sonra tekrardan aynı fonksiyonu çağıracağım ben recursive olarak. Fractal tree diyorum. Aynı turtle nesnemle. Fakat bu sefer uzunluğum bir öncekinin sıfır nokta yedi katı kadar. Yani yüzde yetmiş kadar daha gideceğim. Seviyem de biraz alacak. Sola doğru altmış derece gidip bunu yaptık. Aynısını sağ için yapacağız. Fakat sağ az önce gösterdiğim gibi yüz yirmi derece gidiyorum. Tekrardan fractal tree diyorum. Aynı turtle nesnesiyle. Uzunluğum sıfır nokta yedi katı kadar. Levelimi eksi bir yapıyorum. Önce düz çizgimi çizdim. Sola döndüm. Tekrar çizdiriyorum. Sağa döndüm. Tekrar çizdiriyorum. Şimdi bunlar her seferinde fractal tree fonksiyonunu kullanacağı için ben aynı bulunduğum konuma gelmeliyim. Burada anlatmıştım ya. Sola gittik. Sola gittikten sonra geri gelip sağa gitmem lazım. Yoksa buradan itibaren yüz yirmi derece sağa dönüp gidersem gene istemediğim şekilde olacak demiştik. Bu yüzden aynı yere gelmek için en son sağdaydık. altmış derece sola dönüyorum. altmış derece sola dönüyorum. Sonra geri geliyorum. Ne kadar? Uzunluğum kadar. Bu sıfır nokta yedi olan uzunluğum değil. Çünkü çizdir, o an çizdirdiğim uzunluk kadar geri gelmem gerekiyor. Programımız bu şekilde. Az önce size önemli dediğim yerleri tekrardan gösteririm. Python main py dedik. Böyle ufak bir ağaç oldu. Ee, bir hata almışız. Bunu kaldıralım isterseniz. Kaldırdım. Kodumuzu test edelim. Fakat bundan önce ben buraya T noktadan demişim. Bu turtle noktadan olacak. Seviyemiz beş. Python main py dedim. beş seviyede böyle olmuş. İşte sekiz diyelim. Python main py. Biraz daha bekletecek bu bizi. Ve şekilde çakışmalar olabilir bu altmış dereceden kaynaklı. Ve ağacımız bu şekilde oluşturuluyor. Diğer soruda görüşmek üzere. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. Burada bizden bir Sierpinski üçgeni çizmemiz isteniyor. Sierpinski üçgeni nasıl çizeceğimizden biraz bahsedeyim. Ee, bizim önce üçgenin üç tane köşe noktasını hesaplayacağız. Çünkü kullanıcı bize sadece derinlik, yani kaç derinlikte üçgenler olacağı, bir de uzunluk değeri vermiş. Biz önce sıfıra sıfır noktasından verilen uzunlukla uyumlu olacak bir eşkenar üçgen hesaplayacağız. Mesela kök üç bölü iki katı yüksekliği gibisinden burayı matematik kütüphanesinde kullanmamız gerekecek. Kök üçü bulmak için. Ee, önce köşe noktalarını hesaplayacağız uzunluktan. Sonra sıfıra sıfır ve ilgili noktaları bulup ilgili özyinelemeli fonksiyonla derinlik sıfır olana kadar her seferinde üçgenin orta noktalarına gelecek şekilde bir daha bir daha böleceğiz. Kağıt üstünde anlatması biraz zor fakat kodlamada ve kodun en sonki çalıştırılma kısmında daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. O yüzden kodlamaya geçelim. Kodlamaya şu anda yardımcı fonksiyonlarımızla başlayalım. Yardımcı fonksiyonları kodlamadan önce Turtle ve matematik kütüphanelerimizi import ederek başlıyorum. Şimdi yardımcı fonksiyonları yazalım. İlk önce bu dosyada da dediğimiz gibi bizim orta noktaları bulmamız gerekiyor. Bunda nasıl yapılacağı bize verilmiş. X bir artı x iki bölü iki, y bir artı y iki bölü iki. Bu noktaları, yani bir iki boyutlu düzlemdeki konumları ben tuple'larla tutacağım. Önce def mid diyelim. Bu bize iki tane nokta verecek. Biz bunun orta noktasını bulacağız. P bir ve P iki olsun bunlar. Önce mid bir eşittir. Hatta öyle yapmayalım. Aynen, mid bir eşittir P birin sıfırı artı P ikinin sıfırı. Bunu bölü iki işlemi yapacağız. Fakat işlem önceliğinden dolayı, işlem önceliğinden dolayı burayı bir parantez içine almamız gerekiyor. Önce birinci orta, nok orta noktanın x'ini bulduk. Mid x diyelim. Bu aynı işlemi y düzlemi için yapacağız. Orta noktanın y düzlemi için yapacağız. Bunlara bir diyorum. Return bir tuple mid x virgül mid y. İlk yardımcı fonksiyonumuz bu şekilde. Bunu isterseniz tek satırda daha da kısaltabilirsiniz. Fakat ben okunaklı olması için, anlaşılabilir olması için böyle tercih ettim. İkinci yardımcı fonksiyonumuz ise şimdi bizim asıl işi yapacak bu hesaplamaları, orta noktaları, köşeleri bulacak olan fonksiyonumuz Sierpinski fonksiyonu olacak, rekürsif olan. Onun dışında yardımcı bir tane de ben üçgen çizme fonksiyonu yazacağım. Bunun adına da draw triangle diyelim. Triangle diyelim. Kullanıcıdan bir turtle nesnesi alsın. Bir de üçgenin üç tane noktası olduğu için bir points listesi alsın. İsterseniz P bir, P iki, P üç şeklinde yapabiliriz. Fakat biz direkt points diyelim. Şey yapması kolay olsun. Takip etmesi ve anlaşılabilmesi kolay olsun. Turtle'ın Önce bu siyah renkte çizmeyi yazmamız için t nokta fill color black diyorum. Bu bizim turtle nesnemiz şu an bir nokta, bu zamana kadar bir yere çizdirdiyiz. Çizip içini dolduracaksam rengim siyah olsun. Sonra çizdirmeye başlayalım. Yani çizdirmeye değil, içini doldurmaya başlıyoruz. Ondan sonra pen up diye bir fonksiyonumuz var. Bu pen up ise normalde A noktasından, şurada göstereyim. A noktasından B noktasına giderken ya da ne bileyim A, B, C arasına giderken çizim yapıyordu ya. Ben çizimi yapma, kalemi kaldır ve sonra o konuma git gibi bir şey. Kalemi kaldırdıktan sonra bir konuma gideceğiz. Hangi konuma gideceğiz? Bizim points'imizin, yani points'imizin ilk kısmına gideceğiz. Yani üçgenin ilk başlangıç köşesinin, çünkü üçgenimizin üç köşesi vardı ya, sıfır, bir, iki olsun. Önce sıfıra bir git, sonra bir, sonra iki, sonra tekrar sıfır. Bunu yapmak istiyoruz. Önce points'in sıfırına bir gitsin. Gittikten sonra kalemimizi bu sefer kağıdın üstüne alabiliriz. Buna da pen down fonksiyonuyla yapıyoruz. Sırasıyla tekrardan t nokta go to diyor. Points'in e, önce birincisine, burada bir kopyalama yapabiliriz. Önce bire gidelim. Sonra ikiye. Ondan sonra tekrardan başladığımız noktaya gel, gelmemiz gerekiyor. Ve başladığımız noktaya geldiğimizde içeriği dolduracağız. End fill diyorum. Evet, end fill diyorum. Bu da şu olacak. Mesela sıfır burası olsun. Nereden başladığımızın bir önemi yok mesela. İlk etapta T N'simiz burada. Kalemi kaldırdık. Aşağı indik. Sonra sıfır, bir, iki, tekrar sıfır. Bu sefer içeriği doldurmayı da bitiriyorum. Bu, bunu biz bu Sierpinski birazdan yazacağımız recursive fonksiyonun base case'inde kullanacağız. Şimdi main fonksiyonumuz ve asıl fonksiyonumuzu yazmaya geçelim. Def main diyorum. Şimdilik herhangi bir şey olmasın içinde. Ondan sonra eğer çalıştırılan dosya yoksa, şu anki dosyam çalıştırılıyorsa çağıralım. Ve yukarıda bir tane de def şeyimiz olacak. Main'in içerisinde kullanacağımız Sierpinski fonksiyonumuz olacak. Sierpinski doğru mu yazdık? Bakalım. Sierpinski aynen.
Bir saniye. Def Sierpinski fonksiyonumuz olacak. Bu fonksiyonumuz bize hangi parametreleri alacak? Normalde bu dosyamızda dosyamızda uzunluk ve derinlik demiş. Fakat biz bu uzunluk ve derinliği main'de alıp hesap kitap yapacağız. O hesap kitabın sonucunda Sierpinski'yi kullanacağız. O yüzden önce bir turtle nesnesi alalım. Noktalarımızı alalım. Yine üçgenimizin hesap kitap yapacağımız noktaları. Bir de derinlik değerini alalım. Ve herhangi bir şey şimdilik yapmasın. Önce main fonksiyonumuzu yazalım. O aradan çıksın. Main fonksiyonunu önce Turtle kütüphanesinden bir turtle nesnesi oluşturuyoruz. İlk yapmamız gereken. Hızımız maksimum olsun. Herhangi bir animasyon istemiyoruz. Ve turtle'ımız gözükmesin. Bu fonksiyonlar bu anlamlara geliyor. Nesneyi oluşturduk. Hızı maksimum yaptık. Yani animasyon olmayacak. Ve çizim yapan şeyimize gözükmeyecek. Uzunluk şimdilik ne olsun? Dosyamızda iki yüz mü demiş? Dosyada örnek iki yüz verilmiş. Biz de iki yüz verelim. Bunu değiştiririz. Diğer çıktılarına bakarız. Derinliğimiz de şimdilik üç olsun. Bunu da değiştireceğiz zaten. Gereksinimlerden bir tanesi buydu. Şimdi bu uzunluğa göre üçgenimizin yüksekliğini bir hesaplayalım. Height eşittir. Normalde uzunluk, yani e, şuradan göstereyim. altmış derece buradan dik üçgen çekersek uzunluk buysa kök üç bölü iki katıdır. Burada biraz işin içine trigonometri giriyor. Matematik kütüphanemizin S Q R T fonksiyonunu kullanıyoruz. İçine üç veriyoruz. Kök üç bölü iki diyoruz. Yani hipotenüsün kök üç bölü ikisiyle uzunluğunu bulduk. Bu da yani şuna iki yüz dedik ya. Şu noktanın yüksekliğini bulmamız için height'ımızı böyle hesapladık. Şimdi noktalarımızı bulmaya başlayalım. üç tane noktamız olacak bizim. Bu üç nokta P birimiz öncelikle bir tuple ve hangisi P bir olsun? sıfıra height bölü iki diyorum. İlk noktamızın uzun şeyi bu. Gerçi konum üstünde gösteririz. Şimdi biz yazmaya devam edelim. P ikimiz ise P ikimiz ise uzunluğumuzun sola doğru eksi yarısı kadar olsun. Sağa doğru da yani eksi length bölü iki diyorum. Yükseklik olarak da eksi height bölü iki. P üçe geliyorum. Bunları size açıklayacağım hemen. Uzunluğumuzun yarısı. Şurada boşluk bırakmak çok iyi bir pratik değildir. Yanlış alışkanlığı yaptım. Operatörlerde boşluk iyi bir şey değil. Eksi height bölü iki dedim. Tekrardan.
Şimdi burada ne yaptık aslında? Birinci noktamız koordinat düzleminde sıfıra yüksekliğimizin yarısı kadar. Bunu şu an çizemiyorum ama kodu en son çalıştırdığımızda daha net belli olacaktır. Sonra yukarıda ta- birazdan tanımlayacağımız, içine dolduracağımız fonksiyonu T'mizi verdik. Ondan sonra bizden noktalar istenmiş liste olarak. P bir, P iki, P üçü bir liste içerisinde veriyorum. Ondan sonra derinlik değişkenim de burada üçtü. Onu verdim. Bundan sonra da turtle nokta done deyip main fonksiyonu bitiyor. Turtle işim bundan sonra bitiyor. Şimdi bu zamana kadar ne yaptık? Önce yardımcı fonksiyon, bir iki tane noktanın orta noktasını bulan fonksiyonumuzu yazdık. Üçgen çizdirmek için bir fonksiyon yazdık. Şimdi kullanacağız onu. Sonra main fonksiyonunda da uzunluk ve derinliğe göre ilk üçgenimizin, ana üçgenimizin köşe noktalarını hesapladık. Bunu da fonksiyonumuza verdik. Şimdi fonksiyonumuza yapacağımız şeyler şunlar. Önce base case'imize başlayalım. Eğer derinliğimiz, derinliğimiz sıfırsa bu bizim base case'imiz. Değilse yine hesaba kitaba devam edeceğiz. Burada, burada göstereyim. Base case for recursion, draw üçgeni çiz ve şeyi bitir. Buna pass demeyelim. Hemen yazalım. Draw triangle. Bizden bir T alacak. Bundan sonra da direkt points'i verirsem, aldığım noktaları verirsem base case'imiz tamam olur. Eğer base case'de ise burada orta noktaları hesaplayacağız. Mesela mid bir eşittir. Fonksiyonumuzu çağıralım. Points'in sıfırının points'in sıfırı ile points'in biri, hani orta noktalar önce sıfır, bir, iki olsun ya. Bunları ardışık olarak yazacağız. Mesela points'in sıfırı ile points'in biri. Mid iki eşittir. Bu sefer points'in biri ile ikisinin orta noktasını alacağım. biri ile ikisinin orta noktasını alacağım. Üçüncü orta noktam ise iki ile yani points'in ikinci, aslında üçüncü eleman oluyor. Sıfır tabanlı indeksleme kullanıyoruz. İlk elemanının orta noktasını hesaplıyorum. Burada yani ilk yapacağımız şey şu aslında. sıfır, bir, iki. Bunların orta noktaları işte mid bir, mid iki, mid üç. Geldim buraya. Sonra üç tane daha üçgen çizdireceğim. Bu üçgenlerin, bu üçgenlerin şimdi bu bir üçgendi ya. Burada üç üçgen oluşmasını istiyorum aslında. Normalde ilk başta şu şekilde bir şey yaptık. Sonra bu noktaları baz alacak üç tane daha üçgenim olacak. Yani ben bu fonksiyonu üç kere daha çağıracağım.
Fakat bu fonksiyonu çağırırken noktalarımız ne olacak? Buna T dedim. T'yi veriyoruz. Liste vereceğiz. Derinliği bir eksilteceğiz. Önce ilki, şimdi benim points'imin sıfırı ve diğer ikisinin orta noktası. Yani points'imin sıfırı, sıfırıncı nokta, birinci orta nokta ve ikinci orta nokta. Şimdi sıfır dedim. Points'imin, pointimin sıfırı, birinci orta nokta ve aslında ikinci değil, üçüncü orta nokta. Burada mid bir, mid üç. Burada şu konumu veriyorum. Point'in sıfırı, mid bir, mid iki, mid üç, mid bir ve mid üçü verdi. Sonra derinliği biraz azaltacağım. Derinlik eksi bir diyeceğim. İkincisinde, ikincisinde gene T'yi aynen veriyorum. Hemen buradaki dosyamıza gelelim. Şu benim birinci üçgenimdi ya. İkinci üçgenimde ise birinci orta nokta, ikinci köşe, ikinci orta nokta. Ya birinci orta nokta köşe, mid bir, points'in biri ve mid iki. İkinci orta nokta. Onu da bir daha göstereyim. Birinci orta nokta, ikinci köşe, birinci orta nokta olan üçgeni tekrar çizdirmek istiyorum. Tekrardan derinliğimizi değil, derinliği eksi bir dedim. Üçüncü çizimimizde tekrar T'ye <laughs> aynen verdik. Derinliği de eksi bir diyelim. Üçüncü üçgende ise göstereyim. Ee, bir, ikinci orta nokta, üçüncü orta, ikinci orta nokta, üçüncü orta nokta ve ikinci kenarım, köşem pardon yanlış söyledim. O yüzden mid üç, mid bir ve son olarak points'in ikisi diyorum. Göstereyim. Mid üç, mid bir, bunu bu şekilde. Ee, kodumuzu atladığımız bir yer oldu mu? Main'imiz tamam. Hazırlıkları, hesapları, kitapları yapıyor. Sierpinski fonksiyonu çağırıyor. Bu fonksiyon kendi içinde aynı şeyleri ayarlıyor, ayarlıyor. Ee, şurada mid üç, mid bir dedik. üç bir bu değil. üç iki top nokta olacak. Aynen. Mid üç, şuna mid iki diyorum. Aynen. Az daha hata yapıyormuşuz. Üçüncü orta nokta, ikinci orta nokta ve ikinci köşe. Kodumuz da bu şekildeydi. Şimdi göstereyim. Kodumuzun son hali bu şekilde.
Bakmak isteyenler için. Hemen çalıştıralım bu kodu. Kodumuzu bir çalıştıralım. Ee, bir hata aldık. Int object is not subscribe, subscriptable, yani P ikiye integer vermişiz. P ikiye nerede integer vermişiz? Ha, Sierpinski'yi çağırırken tamam. Burada P yazmayı unutmuşuz. P'mizi düzeltelim. Py dedik. Evet. Cevabımızın biri bu şekilde. Gelin bu uzunluk değerimizi beş yüz yapalım. Bunu iki yapalım. Daha büyük ama daha küçük bir şey olsun. Derinliğimize bir diyelim. Gibi sıfır diyelim. Farklı değerlerle çalışmamızı test etmemiz istenmiş. Bu şekilde. Derinliği on beş dersem hesaplaması biraz uzun sürer fakat keyifli de olur açıkçası. Ekrana mı sığmadı acaba ya da hesaplatmıyorum şu an. on beş çok demiş. yedi ile deneyelim. Herhalde fazla bekledi. Ha evet, çok küçükten başladı. Uzunluğu da fazla büyük olduğu için bunun <laughs> bence biz bitmesini beklemeyelim. Biraz uzun sürecek. Videomuzun süresi zaten kendiliğinden yeterince uzun. Haftaki soruda görüşmek üzere.